Ve Gazze, Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları'nın üst düzey isimlerinden Haitham Balidi, İsrail'in düzenlediği suikast sonucu hayatını kaybetti. Kassam komutanının aracı Batı Şeria'da İHA ile hedef alındı. Öte yandan eli kanlı İsrail sivillere düzenlediği saldırılarına da devam ediyor. Gazze'de can kaybı kırk bine dayandı. Her gün onlarca kadın, bebek, çocuk yaşamını yitiriyor.
Alevler işgal altındaki Batı Şeria'dan yükseldi. Katil İsrail beş günde üç kez suikast düzenledi. İşgal ordusu Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları'nın Tulkerim'deki komutanlarından Haitham Balidi'yi İHA ile hedef aldı.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Kassam komutanı ve beraberindeki dört kişi bir araçla seyir halindeyken vuruldu, kurtulan olmadı. Hepsi hayatını kaybetti. Saldırının akabinde Tulkerim'de genel grev ve yas ilan edildi. İsrail'in sivilleri hedef aldığı saldırılarınsa ardı arkası kesilmiyor.
بس يحلوا عنا اليهود أو نعيش طفولتنا وبس.
Gazze'de çocukların gördüğü tek şey ölüm. Boğazları düğümleyen bu cümle on yaşında bir çocuğun ağzından çıktı.
تعبنا من كل شيء، بتمنى كل يوم أموت وارجع تاني، بموت وبرجع تاني. نفسي أموت، نفسي ارتاح من هان، إحنا تعبنا، إحنا تعبنا.
Gözlerinde bitkinlik, minik omuzlarında kaldırabileceğinden kat be kat fazla acının yükü var. İsyanına kelimeler kifayetsiz.
طفولتنا إحنا إحنا وإحنا صغار بنتعذب، ما كنت أفكر في المي ولا بحاجة، في الوكل، في الشرب، في كل شيء. بنتعذب عشان نروح نجيب لنا حاجة، بنتعذب.
Gazze'de otuz dokuz bin beş yüz elli sivil İsrail'in kanlı saldırılarında can verdi. Acı çığlıklar bir an olsun susmuyor. Bebekler, çocuklar, anneler ölüyor. Her gün onlarca çocuk yetim, öksüz kalıyor.